Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fernbus Simulator için Logitech G29, Logitech G920 ve yeni çıkmış olan, yeni versiyon olan daha doğrusu yeni çıkmış demeyeyim, Logitech G923, yani bu üç direksiyon için direksiyon ayarlarını anlatacağız Fernbus arkadaşlar. Bu arada yazılımın linkini yorumlara sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Zaten yazılımımızı herkes biliyor arkadaşlar. Logitech G Hub burada görmüş olduğunuz üzere ben ETS2 ayarlarında Logitech G Hub'ın nasıl kurulması gerektiğini anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. G29 ve G920 kullananlar için söylüyorum. Logitech G Hub değil de Logitech Gaming Software kullanıyorsanız arkadaşlar yine aynı ayarlar geçerli olacaktır. Bilginiz olsun. Logitech G Hub yeni çıkan ürünler için aslında bu yazılım Logitech G Hub üzerinden devam ediliyor. Ama Logitech G29 ve Logitech G920 için de destekliyor zaten, bilginiz olsun o konuda. Ben bunu indirmenizi tavsiye ediyorum aslında. Onu da söylemiş olayım ama G29 ve G920 ile kullanan için de tekrardan söyleyeyim. Logitech Gaming Software kullanıyorsanız zaten oradaki ayarlar yine aynı zaten, değişen bir şey yok, bilginiz olsun. Bunu kurduktan sonra zaten kurulumu zaten biliyorsunuz. Bunu göstermeme gerekiyor. Yani bilenler vardır. Yani bunu da bilmeyen yoksa artık aşk olsun diyorum. Arka planda çalışmış durumu olacak şurada zaten görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada karşımıza çıkıyor. Bu arada az önce dedim ya bu Gaming Software yazılımını. G923 kullananlar için söyleyeyim, Logitech Gaming Software yazılımı orada desteklemez. Logitech G Hub'ı indirmeniz gerekiyor. Onu da söylemiş olalım. Kullanacağınız direksiyon burada çıkacaktır. Zaten biliyorsunuz ben G29 kullanıyorum. G920 ve G923 için yani hangisini kullanıyorsanız zaten burada çıkacaktır. Buna çift tıklıyoruz. Buradaki ayarlarımız zaten standart arkadaşlar, biliyorsunuz. Her şeyi zaten gördüğünüz gibi direksiyonu sağa çevirdim, sola çevirdim. Hepsini buradan görebiliyorsunuzdur. Her şey zaten burada aynı arkadaşlar. Hiçbir şekilde değiştirmenize gerek yok. Yani standart ayarlarda olması gerekiyor. İşte duyarlılık %50, çalışma ağırlığı 900 derece, işte yay merkezleme kapalı. Pedallar yine aynı şekilde. Hepsi, bütün duyarlılıklar 150 olacak. Hep bunlar stabil zaten biliyorsunuz ama ben yine bunları göstereyim arkadaşlar. Her şey bu şekilde olması gerekiyor. Buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu arka planda çalışıp çalışıp çalışmadığına dikkat edin, çalışması gerekiyor. Şimdi oyunumuza girelim. Ondan sonra buradan da ayarlarımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Ben de şu an direksiyon kamerasını bağladım. Hani sizler de görün diye. Bunları yaptıktan sonra ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra burada kontroller bölümü mevcut. Buna geliyorsunuz. Şimdi burada çok önemli bir detay var arkadaşlar. Burada sizin otobüs dereceleriniz de burada çıkacaktır. Yani ayarlarda benim hani şöyle söyleyeyim. Her otobüse göre buradan farklı ayarlar yapmanız lazım ama bunun da bir kısa yolu da var, bilginiz olsun. Şimdi buradan hangisini seçelim? Manyos Koç'u seçelim. Oyunun ilk çıkan aracı zaten biliyorsunuz. Herhangi bir otobüs seçebilirsiniz, fark etmez. Ben bunun üzerinden göstereceğim ama buradaki ayarları da kopyalayacağız. Merak etmeyin. Onda sıkıntı yaşamazsınız, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle buraya geldiniz. Herhangi bir otobüs seçtiniz. Buradan size burada gözükmeyecektir. Logitech şey gözükmeyecektir. Bunu söyleyeyim, hani G29, yani o gözükmeyecektir. Buradan sihirbaz bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki direksiyonu varsayılan hale getirin. Yani ortalayın. Ortada kalsın diyor. Bu bir. Bunu onayladım. Diyor ki önce direksiyonu sola çevir ve sonra tekrar ortala diyor. 900 derece çeviriyorum. Geldim, ortaladım. Diyor ki şimdi sağa çevir diyor. Sağa çeviriyorum. Ortalıyorum. Bitti. Diyor ki gaza bas diyor. Bastım. Bıraktım. Onayladı. Aynı şekilde fren. Frene bas, geri çek diyor. Frene basıyorum. Geri çekiyorum. Bitti. Buradan çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Bakın direksiyonu çeviriyorum. Herhangi bir sorun var mı? Yok. Sola çeviriyorum. Var mı? Yok. Ortaladım. Bitti. Gaza basıyorum. Var mı? Yok. Frene basıyorum. Var mı? Yok. Bu arada şu bilgi de vereyim. Bu oyunda sadece otomatik test kullanabiliyorsunuz. Manuel desteği yok. Bilginiz olsun. Onayladım. Şimdi burada kısa yol tuşları falan var ama bunu şey yapmayın. Onaylayın. Hiç öyle uğraşmayın. Zaten aşağıda göreceksiniz. Okey dedik, her şey bitti. Şimdi ana sayfaya geldik. Şimdi ben burada kullandığım ayarları size göstermek istiyorum. Motoru çalıştır, gurgur gibi bir seçenek var. Ben buna Anchor butonuna atadım arkadaşlar. Bu şekilde atamaları yapabiliyorsunuz. Mesela sağ sinyal tıkladım. Tuş ekledim. Sağ kulakçıya ben kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Hatta ben hangi ayarlarını kullanıyorum onları göstermiş olacağım. Bastım, onayladı. Sol sinyale tıkladım. Bastım, onayladı. Uyarı ışıkları bu göklüler arkadaşlar. Göklü sinyal tıkladım. Ben bunu üçgen tuşuna atadım arkadaşlar. Gerçi önceden tuşlara atadım ama ben size gösteriyorum sadece. Uzun farlar, yani uzunları yakma. Normal far değil, uzunları yakma. Ben bunu X tuşuna atadım.
Hız sabitleyicini kullanıyorum ben. Ona da R2. R2 bakın şurada. Buna atarım. Hızlı silecek. Geldim. Burada Share diye bir buton var. Buna atarım arkadaşlar. Yavaş silecek. Yani sileceği kademeli düşürme. Burada Options butonu var burada. Buna atarım. El freni. Bunu da kullanıyorum. Buna da geldim. PS tuşuna ben atarım. Şimdi kapıları açmayı ben burada kullanmıyorum. Ben direkt mouse üzerinden açtığım için ben öyle daha rahat ediyorum. Buradan da tabii tuşları atayabilirsiniz ama ben bu şekilde daha rahat ediyorum. Yani mouse üzerinden açıyorum. Vites yükselt. Bunu kullanıyorum mesela. Buna geldim. Burada R3 var arkadaşlar. Bunu atarım. Vites düşür. Buna da L3 arkadaşlar. Şuradaki tuşu atarım. Daha sonra aşağı iniyorum. Bunlar zaten önemsiz. Yani bunları da atayabilirsiniz ama ben bunları dediğim gibi mouse üzerinden yapıyorum. Araç seçme tuşundan. Üçüncü şahıs kamerası bu şey gibi düşünün. ETS'de 2 numaralı kamera var ya, aynı o mantığı düşünün. Ben onu kullanıyorum. Bunu da şu yukarı bakma joystick'i kullanıyorum. İkinci şahıs kamerasını kullanmıyorum. Yani mesela örnek veriyorum, dışarıya bastığımda yine tekrar aynı yere bastığımda içeriye dönüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim, hani tekrar anlatayım, o pek anlamamış olabilirsiniz. Şimdi ben kamera geçiş tuşlarına atama yaptım mesela. Bir tanesine bastım, bir daha bastım yine bir numaralı kamera ETS2 gibi düşünün. Bir numaralı kamera tekrar geri dönüyor. Onu da belirteyim. Korna. Kornaya da arkadaşlar şurada L2 var. Bunu atarım. Sağa bakma sola bakmayı ben şöyle yaptım arkadaşlar. Ben vitese atarım. Şimdi niye diyeceksiniz? Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama bakın onu da göstereyim. Üçüncü vitese attım. Sağa bakmayı da dördüncü vitese attım. Şimdi bunu soranlar olabilir çünkü şöyle söyleyeyim. Kameralarda arkadaşlar yani sağa sola bakma yaylı şekilde. Yani şöyle söyleyeyim. Hani ben ETS'de sağa bakıyorum. Mesela şöyle ben bunu örnek veriyorum. Ben ETS2'de sağa sola bakmayı, sola bakmayı sol joystick'e, sağa bakmayı sağ joystick'e kullanıyorum ama şimdi burada şöyle bir durum var. Ben burada herhangi bir kuşa atama yaptığımda sağa bakmaya gelin. Ben böyle basılı tutacağım. Ama basılı tuttuğumda, çevirdiğimde elim böyle kalmış olacak. Bıraktığımda kendi orkalamaya geri dönecek. O yüzden abi ben bu durumdan rahatsız olurum. Aslında ben burada Fernbus'ta benim en beğenmediğim şeylerden birisi bu.
Yani buraya atama yaparsanız, herhangi bir tuş atama yaparsanız basılı tutmanız lazım. Bıraktığınızda orta kamera yani kokpit kamerasına geri dönüyor. Yaylı düşünün. Yaylı sistem. Onun için ben öyle sevmiyorum. O yüzden mesela böyle bıraktığımda mesela sola bakmayı ben vitese atamıştım. O öyle kalıyor. Zaten bakın görüyorsunuz. Bakın bıraktığımda orada yeşili fark ederseniz görürsünüz. O yüzden ben bu şekilde atarım. Bu kokpit kamerası bir işte 3, 4 falan bunlar şey. Kokpit kamerası sağdaki şeye bakar. Kokpit kamerası 1. Bu bizim hani işte araçtaki tuvaleti açma, işte mutfak hizmetini açma, işte anonsu açma, kapıyı açma falan o kamerayı gösteren yer. Ben bunu tıkladım. Sağ joystick yaptım. Bakın görüyor musun? Bakın bastığımda bakın basıyorum ya, bıraktığımda ortaya dönüyor. Ya yaylı sistem bakın bu. Yani her bastığım şey yaylı sistem olarak görüyor. O yüzden onu da söyleyeyim. Anladınız demek istiyorum. Çok anlatamadım ama. Kokpit kamerası 2'yi ben klavyeye atadım. O da dashboard'u gösteriyor. 2 kilometresini falan vesaire devir saatini gösteren kamera bu. Ben bunu klavyeye atadım. Sol CTRL'ye atadım. Siz dediğim gibi istediğinizi atayabilirsiniz. Kokpit kamerası 3 o da sol taraftaki tuşları gösteren bölgeye atarım. O da şu sol joystick'e atarım. Bu da 4 numaralı kokpit kamerası 4'e o da sol tuş göstergesinin hemen alt tarafında sol bölümde yer alır. O da şey atarım. Arka joystick'e, aşağı joystick'e atarım. Ben böyle kullanıyorum. Siz buradan dilediğiniz gibi bütün ayarları ne isterseniz atayabilirsiniz. Şimdi her otobüs için yapmanıza gerek yok. Şöyle bir buton var arkadaşlar. Bakın şuraya geliyorsunuz. Kopyalama ayarına geldiniz. Benim burada yaptığım ayarları herhangi bir otobüse, örnek veriyorum Manlios Intercity'ye tıkladığınızda buradan tamam dediğiniz zaman sizin Manlios Koç'a yaptığınız ayarlar hemen bu otobüse işliyor. Ben iptal edeceğim çünkü ben hepsini yaptım. Hiçbirle uğraşmayın. Bir diğer otobüsünün kontrolünü kopyala derseniz bütün otobüslere yapmış olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani tekrar örnek veriyorum. Ben Manlios Koç'u yaptım. Scania Kuring'e geldim mesela. Yine aynı şekilde burada ayarlarımı yapacağım diye bir şey yok. Burada kopyala diyorsunuz. Hemen 2 dakika ayarlıyorsunuz. Bakın motoru çalıştır dur dur. İşte bakın sol sinyal, sağ sinyal. Bakın hepsini bastım görüyorsunuz zaten. Hepsi bu şekilde. Kabul et diyelim. Geri gel diyelim. Bu arada kabul etmemeniz lazım kaydetmeniz için. Geri diyorum. Oyunu başlat diyelim. Şimdi ben serbest sürüş yapacağım. Bilginiz olsun. Serbeste geleyim. Bu arada akacağım kilitler de var, bilginiz olsun. Onları işte bir şekilde ayarlayacağız. Herhangi bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım?
Buradan başlamayalım ya. Ben de şimdi bir yer seçeceğim ama Kassel'i seçelim. Otobüs fark etmez. Herhangi bir otobüs olabilir. Bu arada bu yaptığım ayarları Cruisebus'ta yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynen şu anda açıldı. Ha bu arada bir şey daha göstereceğim. Konumuzla alakası yok ama ses bölümüne gelip araç bölümündeki şu ayarları yapmanızı tavsiye ediyorum. Araç ayarlarına gelip şu 3 çizgiye tıklayıp şuradan aşağıya doğru bakın. Bunları yapmanızı öneriyorum. Çevre kısmından da bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Konumuzla alakası değil ama bu biliyorsunuz bu oyun motoru güncellendi. Engine 5'e geçti biliyorsunuz. Bundan dolayı da seslerde ufak tefek sıkıntılar vardı. Ben onları düzenledim. Bu şekilde kullanıyorum. Ben de bunu tavsiye ediyorum. Şimdi kapıyı açalım. Aracın içine oturalım. Şimdi araba çalıştırmayı Enter butonuna atamıştık. Bir kere bastım, kontağı açtı. Bir kere daha basılı tutuyorum. Bu şekilde atamış oldum. Kapımızı kapatalım. Ben dediğim gibi bakın kameralar bu şekilde. Bakın sağ joystick'e bastığımda sağ taraftaki bölümü gösteriyor ben burada. Sola bastığımda buradaki bölümü gösteriyor. Az önce de söylemiştim. Aşağıya baktığımda bu şekilde gösteriyor. Ben böyle kullanıyorum. Dediğim gibi bir kere bastığımda bu şekilde geçer. Bir daha bastığımda kokpite geçer. Bilginiz olsun. Ha bu arada ben şey göstermeyi unuttum. Ona bakacağım bir saniye. Bir dakika, o neredeydi? Yukarıda mıydı o? Ha, şunu göstermeyi unuttum. Işıkları açmayı da yuvarlak kullanıyorum. Işıkları kapat kısmından da kareyi kullanıyorum. Bunu da belirteyim. Onu da göstermeyi unuttum. Şimdi her şeyim hazır. İmdatı salacağız. Ben bunu PS tuşuna atamıştım. Vites atma R3'e atamıştım. Bu şekilde çıkıyorum yola. Gaza basıyorum. Yolumuza çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ayarladım. Hatta şeyleri açalım mı? Bakın buraya geleyim. Bunları açalım. Gerçi şu an serbest sürüş yapıyorum ama. Aynen bunları açalım. Klimayı güçlüyüm. Ben işte kapı açmayı buradan yapıyorum arkadaşlar. Böyle açıyorum. Bu şekilde ben böyle daha rahat ediyorum.
Yavaştan çıkalım arkadaşlar şöyle yolumuza. Şimdi sola bakmayı ben vitese takmıştım. Bakın ben bıraktığımda daha iyi oluyor. Bakın görüyorsunuz. Ortaladığımda tekrar geri geliyor. Sağa bakmayı da dördüncü vitese takarım. Aşağı doğru. Yani sabit kalıyor. Ben sabit kalmasını seviyorum. O yüzden vitesli olması bence bana göre çok daha rahat. Ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Mesela sol sinyal, sol kulak çakarım. Mesela sola döneceğim. Böyle sola bakıyorum mesela. Gelen yok. Sağa bakıyorum, gelen yok. Dönüyorum. Mesela sağa dönüş gösterelim. Sağ sinyali veriyorum. Sağa bakıyorum. Sola bakıyorum. Tekrar sağa bakıyorum. Dönüşümü yaptım. Gördüğünüz gibi bu şey. Korna mesela. R2 sabitleyeceğim ama şimdi onu göstermeyeceğim. Çünkü sokakta olduğumuz için o yüzden ana yola çıkmama gerek yok. Ben ufak böyle bir kurlayacağım. Silecekler mesela share tuşuna basıyorum. Bir kere açıp kapatıyor. Bir daha bastığımda tekrarlıyor sürekli. Bir kere bastığımda daha hızlı oluyor. Options'a basıyorum, bir kademe geri geliyor. Bir daha basıyorum Options'a, bir daha tekrar eski haline geri dönüyor. Kademeli şekilde. Onu da belirtelim. Bir daha bastım, kapattım. Sağ sol, sağ sol sinyali veriyorum tekrar. Dönüşüm yapıyorum. Ha bu arada şimdi bak unuttum şimdi, kusura bakmayın ama Rekargar'ı ben gösterdiğimi hatırlamıyorum. Unuttum şimdi bak, onu da söyleyeyim. Rekargar'ı muhtemelen göstermedim. Zaten orada göreceksiniz arkadaşlar. Ben Rekargar'ı şunu atarım. Rekargar kademesini, Rekargar'ı arttırma eksi tuşu, bırakmada artı tuşunu atarım arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum. Onu göstermemiş olabilirim ama zaten orada bulursunuz onu. Artık siz yaparsınız. Tekrar göstermek için vakit kaybetmek istemiyorum. Şöyle sağ dönüş yapalım. Başka bak mesela sağa sola bakma vitesi bence çok daha rahat. Hani vitesli olan arkadaşlar varsa bir denesinler. Hani biliyorsun bu vites ayrı satılıyor biliyorsun Logitech'in. Yeni çıkan direksiyonlarda böyle oluyor çünkü. Yani G20 gibi şey gelmiyor, paketli gelmiyor. Keşke aslında paketli gelse daha iyi olur aslında ama Thrustmaster mantığına geçmiş. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şimdi o kadar ben tekrar geri döneyim.
Yani bu şekilde ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bunu aslında çok daha önceden çekecektim. Hatta bir arkadaşımız çok istedi. Sürekli yayınlarda olsun veya videolarda olsun çok yazdı bu konuyla ilgili ama ancak yani bir laf var, geç olsun güç olmasın demişler. O yüzden buraya geldim. Hatta göklere gerekir, bakın görüyorsunuz, göklerimi de bu şekilde atamıştım. El frenimi çekiyorum. Aracımı stop ediyorum bu şekilde. Kapımı açıyorum böyle rahat bir şekilde iniyorum. Buradan da gelip kapımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takıldığınız sorular olursa yorum kısmına bekliyorum. Bu arada Logitech yazılımını linkini de yorumlarda bulabilirsiniz. Zaten herkes biliyor ama ben yine de linkini bırakayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.